Evet arkadaşlar, iki tane Mardin'i indirdik. Bir bu. Bakın şöyle kaçak.
Bir de ayna kuyruk, bir mavi.
Bir de mavi. Çınar bakalım o su içti. O var ya bak. Aha kalktı. Ana gidiyor daha. Dur yem yesin.
Biraz Biraz yem yesinler, ondan sonra alacağız arkadaşlar.
Biraz yem yesin. Ha. Şimdi Çınar sen alabilecek misin onu?
Deneyeceğim ya, kümese şey yaparak havada kapmaya çalışırsam gider.
Kamil kalkabilir. Bu zaten mavi ayna kuyruk.
Zaten sabahtan bu yana indirmeye çalışıyoruz, inmiyor. Ha şimdi akşam yeni indi.
O salak kalkıp gidiyor. Şu salak gidebilir ama ha. Ana.
Aman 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 aman.
Ay.
Yüz abi
Hangisi?
Ayna.
O gitmez de şu gidebilir. O biraz su içtikten sonra kendine geldi.
Lan ben de şunu deneyeyim de. Yem var mı?
Aç gerçi de öteki de baksana.
Öteki de burada. Bir ayna kuyruk, bir mavi.
<laughs> Şimdi şöyle yavaş yavaş dur. Yavaş yavaş arkala bakayım. Sakin bir şekilde. Erkekler ötmeye başladı. Yavaş yavaş gel. Çok bak kolay lokmalar ben hemen yakalarım ama sen yavaş yavaş ha, git git. Yavaş kaldırmadan. Gerçi bu kaldıracak herhalde onu ha. Yavaş yavaş. Yavaş. Aa, dur. Dur. Dur geriye çık, geriye çık, geriye çık, geriye. O gitti. Ha.
Oh.
O buraya kon, şuraya kon da şunu oraya bolca yem atacağım. Sen yakala bunu, tamam mı? Geç geç oğlum geç. Yanına geç.
Tamam tamam, ben buradayım.
Geç. Hadi. Hadi lan. Heh. Aha. Ha, onu yakaladın.
Bakalım.
At tele onu. Tele at o da. Abi göster ilk önce şöyle. Tele at onu.
Çok güzel. Bu erkek.
Şimdi bu gelecek mi? Yukarı at yukarı. Neyse tamam. Orada yem su var değil mi? Aa, bu da geliyor geliyor. Aa.
Tamam.
Ha, geldi geldi geldi. Heh. Geldi.
Bakalım. Ne olacak?
Gel bu tarafa. At orada bir bolca, onu da bir yapıştıralım.
Gel. Gel. Oğlum bunda eser var la. Olsun, sen yine yapıştır. Gel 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 gel. Şöyle.
Biraz yeme dalsın.
Hani. Dur, yakalayamayacağım. Dur orada dur. Öyle dur, öyle dur. Lan o tarafa doğru. Nereye gitti? Bana doğru geldi. Ben yakalayayım mı?
Dur alayım ya.
Hadi al al, at çabuk al, at at elini. Heh.
Biz bunu da aldık. Sen de şöyle
Onda eser var herhalde. Getir bakayım, yarası mı var onun?
Hı.
Eser var.
Hı.
Ulan bir de hayvana jilet atmışlar ha.
Allah.
Niye yapıyorsunuz böyle? Yazık günah.
Son yavaş yavaş yavaş.
Tamam. Baksana hayvan eserli ya. Jiletle kesmişler. Oğlum öyle düzelmiyor. Bu ne? Aha geldi.
Aha.
O neydi?
Koyuyorum hemen.
Onu da koy. İndi mi lan o da?
Aa burada burada inmiş inmiş. Bol yem at, bol yem at. Burada burada gelmiş.
Tamam. Neyse dur, şurada bir tane daha geldi. Bakın şöyle. Gelirse bunu da çekeceğim. Gelirse tabii.
Bence
Mardin yağıyor lan. Bu da Mardin galiba. Ne? Paçası mı?
Mardin'in yok ya, Mardin'de
Paçasız mı? Şuradan bakalım. Paçalı lan.
Paçalı mı?
Ha.
Yapıştır bu tarafa.
Gel. Gel. Neyse.
Bu tarafa bakıyor ha, gelmiş.
Gelirse çekeceğiz. Hadi bakalım.
İnşallah.